Merhaba öğretmenim. Şimdi e, deneyime geçeceğim. Burada nohutlu suyum var. Burada e, mercimekli un karışımım var. Burada da talaşla vida karışımım var. Şimdi <clears throat> ilk olarak nohutla mercimeği yapayım. Şöyle talaşımı çekeyim. Şöyle. Evet. Unum elendi. Şöyle mercimeklerim burada kaldı. Şimdi e, su ve nohut karışımımı yapayım. Şöyle buna da tabağıma alayım. Ay. Burada da hemen nohutlarım. Evet, nohutlarımı da buraya koyayım. Şimdi e, şöyle nohutla vida karışımımı şöyle iki tane mıknatısım var. Onlarla çekeceğim. Evet. Vidalarımı da çektim. Başka var mı diye arıyorum. Bitmiş. Evet. Öğretmenim, deneyim bu kadardı. Ee, nohutlu sudan nohuda, nohutu ayırdım. Mercimekli unun karışımından mercimeği ay- ayırdım. Talaş ve vidanın karışımında vidayı mıknatısla ayırdım. Görüşürüz.